Pamuk kız kaldı. Yağmura yakalandık.
Bebeğim.
Islanacağız, yağmura yakalandık arkadaşlar.
Ben bebek değilim.
Sen bebek değil misin? Pamuk prenses misin?
Atla, atla, atla.
Yürüyebilirim. Hayır. Hı hı hı.
Tamam onu vereceğim, atla.
Kuracağım.
Bebek değil bu kız, yürüyebilir. Atını koruyor.
Bebek değilim.
Bebek değil bu kız.
Yağmur yağıyor.
Yürüyebilir. Tokaların da çok güzelmiş Umay.
Ben prenses değilim.
Toka.
Umay da değilim.
Neysin sen?
Prensesim.
Neysin sen?
Prensesim.
Sen prenses misin?
Pis o. Yıkayacağım.
Prenses.
Çok yavaş konuşuyor.
Prenses. Prenses, hadi gidiyoruz prenses.
Hayır.
Haydi aşkım. Hadi.
Baba?
Baban geliyor. Baban şekeri yıkıyor şu an. İloş şeker istedi galiba geri.
Bana, bana, bana.
Seninki paketli hayatım.
Seninki paketli, seninki çantada, sana da verelim.
Seninki çantada.
Yiyecektim.
Tamam, sen de yersin aşkım. Sen de yersin aşkım. Belki yolda bir tane küçük yavru görürüz. Ne dersin Umay?
Hangi yavru?
Küçük yavru görebilir miyiz dışarıda?
Anne, üşümüş lazım.
He. Üşümüşler evet. Hava çok soğuk çünkü üşümüş olabilirler.
Yağmur yağmur çok çok yağacak galiba.
Yağmur yağmaya başladı evet. Çok yağacak galiba. Havaya baksana, hava çok kapalı. Bulutlar, kara bulutlar gelmiş. Kara bulutlar gelmiş. Çok yağacak galiba.
Güneşi kapatmışlar.
Bakalım. Ayı izlerini görebilecek miyiz bakalım. Ya da kurt izlerini. Ne dersin?
Kurtillerini de görebiliriz.
Kurt izlerini görebiliriz değil mi aşkım? Bakalım bakalım görebilecek miyiz? Yorulunca söyle, arabana bin, tamam mı?
Ah, prenses şapka.
Yorulmadın mı? Prenses şapkan. Prenses şapkan. Dur babası, dur, uçacak babası. Dur. Oo, kuşlara bak. Kuşlara bak.
İşte prenses şapka.
Prenses şapkası.
Bunu şaka açar mısın?
Açarım bunu. Bir dakika.
Prens.
Bir dakika prenses. Heh. Tak bakalım prenses şapkanı. Aman Allah'ım prensesim. Prensesim, baba gitti prensesim. Efendim.
Allah Allah.
Koş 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 koş. Bakalım koş. Horozlara bakalım koş.
Allah.
Koş. Oo, horozlar, kuşlar. Koş bakalım. Koş, uçur bakayım onları. Koş uçur bakayım onları. Kuşlar, biz geliyor. Biz geliyoruz kuşlar. Kenara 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 kenara. Heh.
Bak.
Gıt gıdaklar. Gıt gıt gıdaklar.
Ormana girmişler.
Ormana girmişler. Gıdaklar ormana girmişler. Gel. Gel.
Oradakiler de orada.
Gıdaklar ormana girmişler. Şunlara bak. Şunlara bak.
Kedi.
Gel gel gel. Bizim evimizdekiler var. Onlara bakalım, özlemişlerdir şimdi seni. Özlemiş. Ne kadar çok hayvan var burada ya.
Ben kedileri severim.
Evet, ben de severim aşkım.
Siyah kediyi sevmem ama.
Siyah kediyi sevmiyor musun? Müezza'yı sevmiyor musun?
Mezra umayım.
Müezza Umay'ın sen kimsin?
Umayım.
Umay mısın?
Prenses şapkam bu.
O senin prenses şapkan, evet.
Anne!
Efendim?
Bak!
Ne o?
Ev.
Kabak evi.
Ev yapmışlar.
Kabak evi yapmışlar. Kabak evi yapmışlar. Şu kuşlar ne yapıyor burada?
Ee, yemek yiyorlar.
Yemek mi arıyorlar?
Hı hı.
Kuşlar yemek mi arıyorlar?
Hı hı.
Aman Allah'ım.
Bakalım. Onu çalalım mı?
Ha?
Zıpla zıpla kocaman.
Koş bakayım. Koşuşsunlar. Koşuşsunlar. <laughs> Koşuşsunlar.
Zıpla.
Gördün mü, uçtular. Allah'ım.
Onlar oraya konmuş.
Konmuşlar mı?
Uçundu.
Konmuşlar mı? Hadi baban gitti. Babana yetişmemiz gerek.
O koş anne koş.
Koş da yola koşma, tamam mı? Yoldan araba çıkabilir. Koş da yola koşma. Efendim? Efendim? Efendim?
Hızlı anne.
Efendim? Babası! <laughs> Babası!